Macuncu, yeşil çok güzel gözüküyor. Ben yeşilden çok istiyorum.
Tabii abi.
Tamam. Bir dileğim var senden, var lele var, var lele var, var senden var. Aç kolların boynuma, selvi de boynum sar beni. Aç kolların boynuma, selvi de boynum sar beni. Muradına ermesen dar lele dar, dar lele dar, dar dünyada, dünya dar gelir bana dar. Selvi de boylum sar beni. Teşekkürler. Yeşil koydun değil mi?
Altta.
Altta mı?
Altta.
Tamam, teşekkürler.
Afiyet olsun.